Abi yardım eder misin? Motor altında kaldı.
Bir dakika dur, dur. Bir dakika dur. Dur.
Ah.
Sende bir şey var mı? Bir dakika. Dur, kenara dur, dur bir dakika sakin. Bir dakika dur, olduğun yere in sen otur. Motora git.
Motoru kaldır abi.
Dur, dur, dur. Motoru bir çekelim buradan.
Var mı? Var mı yerinde bir şey?
Ya ya iyi. Abi bir anda nasıl çıktın öyle ya? Bir bakışla kayboldum.
Tam neredesin? Araba yola çıkmış. Önde araba var. Sen ne?
Ben de ben de böyle geliyordum. Bariyerden sola çıkacaktım.
Sende bir şey var mı?